Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü yapacağım makrome çanta için şöyle 4 metreden kesmiş olduğum kağıtları, ipleri görüyorsunuz. Bu şekilde iki tane ipi yan yana takıyorum arkadaşlar ve bildiğimiz, benim örümcek dediğim, sizlerin ise genel olarak insanların ise kare düğüm dediği bu düğümü atmak suretiyle bu iki ipi birbirine bağlıyorum. Bildiğimiz yoldan yapıyoruz arkadaşlar bunu. Şu şekilde şöyle. Şimdi sağ taraftaki, yani sağ elimin olduğu taraftakini şöyle D harfi haline getirdim. Sol elimdemin olduğu taraftakini üstten, alttan, aradan geçirerek şuraya sıkıştırıyorum arkadaşlar. Bakın şuraya sıkıştırıyorum. Şöyle. Şöyle sıkıştırıyorum. Şimdi bakın ipini çözüyorum. İğneden çıkartıyorum. Şimdi bakın şunu şöyle şu ortadakini çekiyorum. Yani ortadaki sabit ipleri çekiyorum arkadaşlar. Diğerini de çektim. Gördüğünüz gibi burada şöyle bir dağ tepesi gibi bir şey görüntü oluştu. İşte bakın şu kısımların çantada gözükmesini istediğim için iplerimi bu şekilde birbirine bağlıyorum. İkisini yan yana getiriyorum. Şu ortada kalacak şu iki tanesi. Şunlar hareket edecek. Sol elimin olduğu taraftakini D harfi haline getiriyorum. Sağ elimin olduğu taraftakini üstten, alttan, aradan geçirip şuraya sıkıştırıyorum arkadaşlar. İp 5 milim kalınlığında arkadaşlar. İpimi bayağı bir kalın aldım. Bir an önce yani çanta çıksın diye istedim. Bakın. Şimdi ne yapıyorum? Sağ elimin olduğu taraftakini D harfi haline getirdim. Sol taraftaki, sol elimin olduğu taraftakini üstten, alttan, aradan geçirdim ve şuraya sıkıştırdım. Şu vaziyette. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi iğnelerimi çıkartıyorum. Şu ortadakileri çektiğimiz zaman şöyle bir küçük dağ tepesi gibi bir şeyler oluştu. İşte ben bunların ağız kısmında gözükmesini istediğim için ipe takmadan bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Önce şu iki tanesini şöyle dışarıya bırakacağım. Çünkü bunları birbirine birleştirmem gerekiyor. İki tane şundan, iki tane de bundan alıyorum. Aynı şekilde Örümcek düğüm atıyorum. Sol elimin olduğu taraftakini L harfi haline getirdim. Sağ elimdekini üstten alttan aradan geçirerek şu şekilde arkadaşlar yukarıya sıkıştırıyorum. Bu kullandığım ipin ebadı et kalınlığı arkadaşlar 5 milim. İsterseniz siz 3 ya da 4 milim de kullanabilirsiniz. Ama ben kalın tuttum. Bir an önce bitsin istedim. Bakın. Şu bir oldu. Şimdi ikinciye geliyorum. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İki tane şundan, iki tane de bundan alıyorum. Yani amaç şunları birbirine bağlamak. Şimdi son iki tanesi kenarda kalıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İkinci sırayı örerken bu kenarda kalanlar örgüye dahil edilecek. Yani birinci sırada kenarlarda birer tane, ikişer tane boş bırakacağız. Bitişte boş bırakacağız. İki tane ip. İkinci sırada hiç boş bırakmadan bütün olarak örmeye devam edeceğiz. Evet. Şimdi bakın. Birinci sırayı ördüm arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar şu baş tarafta. Şimdi birinci sırayı ördüm. İkinci sırada arkadaşlar şu başta şunları birinci sırada boş bırakmıştım. Bunları örgüye dahil ederek alıyorum. Sol elimin olduğundaki taraftaki D harfi haline geldi. Sağdaki üstten alttan aradan geçerek şuraya şu vaziyette şöyle sıkıştırıyorum. Sonra sağ elimin olduğu taraftakini aynı şekilde D harfi haline getirdim. Soldakini üstten alttan aradan geçirdim ve buraya böyle sıkıştırdım. Her seferinde şu ortadaki ipi de çekerek düzeltin arkadaşlar. Şimdi ikinciye geldim. Bu şekilde arkadaşlar şu başa kadar bu şekilde örerek gidip geleceğim.
Çantamın gövdesini burada bitirdim. Bu çanta 4 metre boyunda, 5 milim kalınlığında ve 20 adet ipten oluşacak. Arkadaşlar gövde bittikten sonra kapağı yapmadan önce şu gövdeyi bir dikmemiz gerekiyor. Ondan sonra kapağı yapmaya başlayacağım. Ben önce ipimi taktım. Ucunu düğümledim ve dışarıya çıkmasın diye şu aradan şöyle ipimi geçiriyorum arkadaşlar. Şu vaziyette. Ve şu şeyler var. Bakın arkadaşlar şunlar. Bunlar denk gelecek şekilde tersten dikiyorum yalnız kenarları. Arkadaşlar tersten dikiyorum. Bu vaziyette dikmeye başlıyorum. Sonra diktikten sonra kenarlarını döndüreceğim. Bu vaziyette. Şunlardan tutturuyorum. Böyle şu başa kadar dikeceğim ve kenar bitmiş olacak. Daha sonra da kapağını yapacağım arkadaşlar. Çantayı önce şuralardan birer tane bırakarak içeriden şöyle şu vaziyette gelecek şekilde şu örümceklerimi yapmaya başlıyorum. Bakın. Şu baştan iki tane ip bıraktım. Şimdi bakın. Şuradan şu iki tanesini örmeyeceğim, bırakacağım. Şöyle. Bakın. Tamam mı arkadaşlar? Şu vaziyette bıraktım. Şimdi bu sırayı yaptım. Şimdi arkadaşlar şurada iki tane bıraktım ya. Daha önceden örmedim. Şimdi iki tane daha bırakacağım. Örümceklerimi örmeye devam ediyorum. Arkadaşlar bakın başa kadar geldim. Şimdi baştan iki tane daha kenara bırakacağım. Üçgen gelecek dedim ya. Şu son karemi örüyorum. Şöyle. Şöyle. Bu sefer arkadaşlar iki tane daha şu baştan bırakacağım. Ve iki tane de buradan bırakacağım. Sadece bunları öreceğim.
Evet arkadaşlar, çantanın şu üçgen olacak dedim ya, kapağını bitirdim. Bunu şu şekilde şöyle düz bir hat çekeceğim iki taraftan. Bunu böyle tutacağım. Şuradaki gördüklerinizi buna dolayacağım. Sonra bunu böyle tutacağım. Bunları da buna dolayacağım. Ve çantanın kapaklarını yapmaya başladım arkadaşlar. Evet, şöyle alıyoruz. Bütün bunları tek tek başa kadar getireceğim. Arkadaşlar size makromede bir hile daha göstereyim, söyleyeyim. Mesela bu düz hattı çekerken belli bir süre sonra bunlarda böyle bir bombeler oluşur. Bu bombenin olduğu durumlarda hani şöyle iki kere düğüm atıyoruz ya arkadaşlar. Bazı aralarda, yani aralarda, öyle her zaman değil, aralarda bir tane düğüm atın. Sonra bunu, bu bir attık ya şurada, ikinciyi atmayacağım. Bu bir düğümü ondan sonra gelen iple sıkıştıracağım. O zaman arkadaşlar bu düz şerit daha düzgün gider. Yani aksi takdirde işte bir bombelenme falan olabilir. O da aklınızda olsun. Bu da size benim vereceğim bir püf noktası olsun. Şimdi bu şekilde şöyle tam ortayı da yaptık ve buraya geldim. Bak, şimdi bu sıra bitti. Şimdi arkadaşlar bunu aynı şekilde buraya kadar böyle geleceğim. Evet, buraya birer sıra veya ikişer sıra duruma göre şu örümceklerden yapacağım. Yani sizin kare düğüm dediklerinizden. Bir sıra yapayım bakalım kalınlığı nasıl olacak. Ona göre devam edeceğiz. Şöyle buralara birer sıra bu şekilde örümcek yapıyorum. Şöyle. Şuraya ve şuraya.
Düz hattımı çektikten sonra birer tane daha kare düğüm ya da diğer namı diğer örümcek düğümümü yaptım. Şimdi bunun üstünden tekrar şöyle şu hattan çekeceğim. Hem burada hem bu tarafta. İki taraflı şu vaziyette. Ve sonra diğer motife koyacağım. Evet. Çantanın ağız kısmını şöyle bir süs yaptım ama bana yeterli gelmedi. Şimdi bunu iki sıra olarak yapayım diyorum. Yani iki sıra bundan yapayım. Şimdi önce bunları buraya birer tane daha şunlardan yapacağım. Yani kare düğümümü yapacağım. Altına düz çizgi çekeceğim. Evet. Şu bir. Şu en baştakini şöyle tutuyordum ve şunları olduğu gibi buna doluyordum. Şöyle öreceğim. İki tarafı da bu şekilde öreceğim. Şimdi buraya ben bir sıra daha şu düz hattan çektikten sonra çantamı bitireceğim.
Şimdi buraya iki tane veyahut da 3 sıra ip çekeceğim arkadaşlar. Yani iplerim ziyan olsun istemiyorum. Hani kestiğim ipler çöpe gidecek. Çöpe gitmektense çantanın kapağı biraz daha uzun olsun diyorum. Gördüğünüz gibi çantanın püsküllerini kestim. Keserken de şöyle bir ölçü kullandım. Bu şekilde üstüne bastırarak, yani kısalı uzunlu olmasın dedim, aynı boyda olsun diye bu şekilde kestim. Sonra elimde şöyle bir fırçam var. Sık dişli. O fırçanın yardımıyla şöyle katlarını açıyorum. İster katını açın arkadaşlar, isterseniz açmayın. O artık sizin keyfinize kalmış, zevkinize kalmış bir şey. Ama ben açmak istiyorum. Rahatlıkla katlar açılabiliyor. Biraz meşakkatli ama yani olur neticede. Önüne yapmış olduğum çiçeği koydum. Bu çiçeğin yapımı ile ilgili videoyu da sizlerle paylaştım arkadaşlar. Onu da izlersiniz. Çanta sapımı taktım. Çanta sapıyla da ilgili video yaptım. Onu da sizinle paylaştım. Ağız kısmını arkadaşlar şöyle bir çıt çıt yaptım. Çıt çıtla bunu tutturuyoruz şu vaziyette. Evet. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.